En sevdiğimiz bölüme geçelim mi? Seyircimizin merakla beklediği bölüm.
Ne?
Skor tahminleri.
Tahminler mi? Skor tahminleri.
Skor tahminleri.
Abi.
Skor tahminlerine geçiyoruz. İki bölüm şeklinde. Önce Avrupa.
Hayda.
Avrupa'da 4
Avrupa.
Ne söylersen tersini yazın.
maçımız var. <laughs>
Söyleyecek miyiz, yazacak mıyız bir yere?
Yasal bahis oynayın. Yasal bahis.
Söyleyeceğiz.
Tamam.
Evet, önce Avrupa maçları gelsin. Avrupa kupalarında
Başlayayım mı ben çocuklar?
Sen başla.
Perşembe günü inşallah 4'te 4 yapacağız. Bir gelsin öyle başlayalım. Evet, buyur hocam. Galatasaray içeride Randers'la oynuyor, ilk maç 1-1.
Galatasaray 0, Randers 2.
Nasıl ya?
Aa, elendi gaz.
Yok hocam ya, ben giderim vallahi. Bu ne biçim şey?
Ya soru sormadınız.
Tahmin mahmin diyor. Bu şom ağızlık bu ya.
Evet. Tamam yazsana oğlum.
Yenilir diyorsun.
Galatasaray,
Ya yazsana be.
Peki.
şimdi siz bunu yanlış yapmışsınız. Randers yazma. Ha ilk maç anlamadım. Şimdi nasıl?
Skorlar var ortada. Skorları unutun.
Maça şey yapmışsınız ha.
Evet, skorlara gerek yoktu.
Anladım. Galatasaray 0. O zaman skorları kaldır.
Kaldıramıyoruz şu anda,
Ama hocam biliyorsun
Kaldıramıyorum.
yazılmış hocam. Tamam, skorları unutun.
kural da değişti. Mesela şu an 0-0'ın bir şeyi yok.
Onu anladım. Deplasman golü yok.
Faydası yok.
Galatasaray 0, Randers 2.
Skorsuz yazalım bundan sonra bunları.
Yani Galatasaray elenecek.
Elenir. Helsinki Fenerbahçe.
Helsinki 0, Fenerbahçe 1.
Fenerbahçe eler.
Roma Trabzon. Roma 1, Trabzonspor 1.
Aa, gitti Trabzon.
Elendi diyorsun Trabzon.
Elendi. Kopenhag Sivas. Kopenhag 3, Sivasspor 1.
Sivasspor'da elendi. Sinan abi sen ne diyorsun?
Galatasaray eler diyorum.
Hı hı.
Skor vermeyeceğim ben.
Fenerbahçe eler diyorum.
Çok sıcak ya, benim gösterme ya.
Roma eler diyorum.
Az kaldı hocam.
Kopenhag sonucu çok enteresan.
Evet evet.
Kopenhag avantajlı, Kopenhag eleyecek.
Kopenhag eler diyorsun. Tamam, tekrar bir verelim. Abdülkerim hocama soracağım. Evet, Abdülkerim hocam Galatasaray Randers'la oynuyor içeride maç.
Galatasaray, Fenerbahçe tur atlarlar. Skor ne olur bilmem.
İkisi de atlar diyorsun.
Belki de uzatmalara gider, penaltılar olur bilmem ne. Ama benim içimden geçen his Galatasaray'la Fenerbahçe tur atlar.
Hı hı.
Evet.
Bak aynen.
Trabzonspor'la Sivasspor elenir. Öyle görüyorum.
Elenir diyorsun.
Ama bu çok düz.
Rasim?
Ben şöyle düşünüyorum. Önce tabii bütün herkese biz bu skoru bırakın. Asla yasa dışı bahis oynamayın. Onu söylüyoruz.
O nereden çıktı?
Hatta o konuda ya şimdi söylüyoruz ya skor mu alırlar oynarlar. Çünkü
Yok sen.
He.
o konuda çok ağır yaptırımlar gelecekmiş. Onu da duydum.
He biz.
Tabii ki canım.
Yani oynayanı yakalayıp böyle bir ciddi hapis mapis bir onu söyleyeyim.
Yok, biz kim turu geçer onu konuşuyoruz.
Bir, Galatasaray geçer.
Bahis değil. Hı hı.
1-0 falan alır Galatasaray. İki, Fenerbahçe kesin geçer. Bak ben şimdi 2-1 şu an. Ama artık biliyorsun deplasman bilmem ne kalkması. Yani Molde'de de Trabzon çok ilginç bir şekilde geçti. Roma-Trabzon maçında elbette Roma favori.
Roma iyi takım abi, çok iyi takım.
Evet, Mourinho da var ama Trabzon'da bak, Trabzon konuşmuyoruz diye çok kınama var. Trabzon iyi takım.
Tabii bugün.
İyi Abdullah Hoca.
Aynen. Ama dedik şampiyonluğun en büyük iki adayından biri dedik.
Yani ben Roma ve Kopenhag'da %100 geçer demiyorum. Heyecanlı o maçlar olacak diyorum.
Herhalde canım, o ayrı.
O.
Yani ben de Sivas'ın da şimdi Sivas kolay teslim
Kolay kolay bırakmazlar diyorsun.
Sivas'ta iyi takım senin dolu tabii.
olmayacak. Şimdi Trabzon'a da bakıyorsun aynı şekilde yani.
Tabii. Hatta daha heyecanlı maçlar onlar olacak.
Şimdi bak, Trabzon 1-1 bitseydi biraz umutluydum.
Değil mi?
Yani içeride ne olursa ama 2-1 önemli bir avantaj. Yani
Ama sen 1-0 bile uzatabilir.
Ben şu hem o hem şu hem o hem de ben ilk maçtan önce Mourinho'yu dinledim.
Hı hı.
Mourinho dedim ki hani bu eleme maçı uluslar şey işte bilmem ne kupası falan.
Yok ciddiye alıyor. Konferans Ligi. 3-1.
Evet konferans ligi falan filan. Dedim ki hani Mourinho bu işleri pek önemsemez İtalya Ligi'ne göre. Adam dedi ki çok ciddi olmamız lazım. Şampiyonlar Ligi gibi bir maç oynanacak dedi.
Evet.
Mourinho bu işi bu kadar ciddiye alıyorsa Roma hata yapmaz. Roma 13 turu geçer diyorum.
Ama
Ama Mourinho da eski Mourinho değil ya.
Trabzonlular içinde eğer hakikaten Rasim'in dediği gibi bizden niye bahsetmiyorsunuz diyorlarsa hakikaten haklılar.
Çok çok diyorlar. Çok diyorlar.
Haklılar.
Trabzon çok iyi takım.
Yani biz Galatasaray'la Hatay maçının bugün bana göre izlenmesi ızdırap verecek kadar kötü bir maçı burada bir saat konuştuk.
Ya Trabzon aslan ya. Kesinlikle.
Evet.
Trabzon-Sivas maçı, Trabzon'un iyi oyununu geç, Sivas da karşılık verdi. Harika bir maç seyrettik. Bak
Aynen.
ben bir şey söyleyebilir miyim Trabzonlara?
harika bir maç. Harika bir maç seyrettik.
Galiba bu sene o sene diye bir iddiam var.
Bu sene o sene olabilir.
Kaç maç var?
Oo.
Her takım kaç maç oynayacak ligde?
Ben de yazıyorum. Bu sene o sene olabilir.
Toplam 38.
Trabzon 38 tane maçın en az 35 tanesinde en az bir gol atar. 1 olur, 2
Ben de
35 maçta gol atar
olur,
diyorum ki
diyor.
5 olur, 4. Yani tekrar söylüyorum.
hocam bana coşku verdin. Trabzon Roma'yı eleyebilir.
Trabzon diğer takımlar gibi 38 maç oynayacak değil mi kardeşim?
Lütfen yazar mısın? Evet. Onur yazın.
İddiam şu ki 38 maçın 35 tanesinde en az.
Trabzon Roma'yı eleyebilir. Evet. Gol, gollü olur.
Trabzon en az bir gol atar. 2 atar, 3 atar, 5 atar,
Gollü olur, gollü.
Yani her maç atar diyorsun
8.
Evet.
Bazı maçlar olacak Trabzon'un 7-0, 6-1 falan bitecek.
aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Evet. O derece mi hocam ya?
Evet. Ben de
Bak Hatay'ı Matay'ı bir kıstırsın Trabzon'da 7-1 biter maç.
şunu ekleyeyim yalnız. Bakın söylüyorum.
Evet, sonra lige geçelim.
Trabzonspor'un her maç, hemen hemen her maç Türkiye Ligi'nde özellikle gol bulacağını bir ve
Bu sene o sene.
Aynı şeyi söylüyorsun ha.
üstünde, evet. Zaten seninle odada konuşmuştuk.
Doğru söylüyorsun.
Bir öyle demiş.
Su var mı kardeşim?
Şunu söylüyorum yalnız. Nwakaeme, Canini, Gervinho, Bakasetas, Hamsik, Cornelius. Muhteşem bir altı oyuncusu var.
Evet.
Bakın hepsi hücumcu.
Aynen öyle.
Bakasetas.
En başta da Marek.
Bak.
Soyadını şey yapmak istiyorum.
Ve şimdi bu 6 oyuncu muhteşem. Yalnız onun dışında kalan 5 kaleciyi de koyalım. Kaleciyi de koyalım.
Oo, kaleci de müthiş.
Uğurcan.
İyi de fakat geri kalan 5 oyuncusu, bak 5 oyuncusu sıkı, hayır onlar saydım onları.
Üst düzey.
Geri kalan diyorum.
Klas.
Değil.
Bak Trabzon'un başını bunlar artıracak. Bak evet. Bugün yine gol yedi.
Ha.
Hatta birkaç gol daha yiyebilirdi Sivas'tan. Gol yemediği maç da hemen hemen yok gibi oluyor. Söylüyorum sol beklerde yetersiz.
İsmail Köybaşı.
İsmail Köybaşı yetersiz kaldı.
Bir tane stopere ihtiyaçları var.
Bak yetersiz kaldı.
İsmail Köybaşı.
Sol bek oynayan o Perez denen çocuk sağ beke gitti.
İsmail Köybaşı. Hakkını yemeyin İsmail.
Sahanın en iyisiydi.
Hı hı.
Fakat tekrar söylüyorum. Geçen sene de söyledim. Trabzonlar hatta bazıları kızdılar stoperler için.
Kızdılar sana. Kızdılar sana.
Bakın şunu düşünsünler. Bu stoperler madem onları methettiği kadar iyi.
Bakasetas.
Niye Trabzonspor her maçta göbekten gol yiyor?
Gol, gol gol.
Iskalar, gereksiz
yıllardır
Moldere gol yemiyor.
penaltılar.
çözemiyorlar orayı biliyor musun?
He?
Yıllardır orayı çözemiyor.
Orayı çözemiyorlar ha.
Aynen. Yıllardır kronik sorundur Trabzon'da o.
Ben bunu geçen sene söyledim. Onlar zannediyorlar ki ya
Yıllardır orayı çözemiyor.
Fenerlikten söylüyorsun.
he kardeşim ben yani stoper mevkiinde bir kere Yumuşak oyuncular.
Ama şeye bayılıyorsun.
Mesela Marcao, Attila Szalai ve
Şeyde telefon kulübesinde bile çalım atar.
Nwakaeme.
Evet.
Novak Trabzon'da olsun.
Telefon kulübesinde bile atar.
Evet, uzak ara şampiyon.
Şampiyon olur.
Trabzon uzak ara şampiyon olur.
Uzak
Tekrar
Banko şampiyon olur.
ara değil de
söylüyorum.
Bir daha söyle hocam,
Evet.
Marcao, Attila Szalai, solda da hani İsmail kızmasın.
duymadım.
Novak olsun. Eski oyuncusu
Aa hocam köy başı.
Evet, eski oyuncusu.
Novak.
Aa.
Sıra vasat çok iyi değil. Novak öyle süper bir sol bek değil.
Ama kapatır.
Ama işi biliyor.
Ama
Trabzon'da çok tutmuştu.
Tutmuştu.
Trabzon'da iyiydi.
Üçü olsun. Trabzon böyle yapar her maçta.
Türk maçlarına gelelim.
Evet, lig maçlarını verelim ekrana.
8, 6, 5.
Lig maçları gelsin.
Hocam bu sene o senin.
Önümüzdeki hafta bakalım kim kimle oynuyor.
Çok sıcak be burası be.
Evet. Vallahi hocam ben de bunaldım.
Hamam gibi şıpır şıpır.
Evet hocam.
Ne güzel, daha iyi ya işte.
Hamama girdim, saunaya geldim gibi oldu.
Beşiktaş Karagümrük ilk galiba ahmet Çakar parmak kaldı.
Bir de masaj gelse şurada.
Beşiktaş 1, Karagümrük 1.
Berabere biter diyorsun.
Evet.
Oo Karagümrük.
Kasımpaşa Galatasaray
Kasımpaşa Galatasaray. Kasımpaşa 2, Galatasaray 2.
Yapma hocam
2-2.
Evet.
ya, bakma, bırak Allah'ını seversen.
Giresunspor 0, Trabzonspor 6.
Uf.
Ya hocam.
Ne yaptın hocam?
Hocam Roma'dan geliyor yalnız.
Fark etmez, istiyorsa
Yorgun geliyor.
4 yap.
Bağdat'tan gelsin.
Alış, ayağın alışsın.
<laughs> Yahu bak.
Ya ne altısı hocam ya.
Peki başka bir şey söyleyeyim.
Hayır hocam.
Şuranın bankosunu söyleyeyim mi?
Hocam zor kazanır Trabzon
Banko.
Evet.
kazanırsa.
Trabzon kazanır. Yarım sıfır olsa da ben 5-0 6-0 diyorum.
Tamam.
Galatasaray alır.
Altay Fenerbahçe maçı bak.
Oo, fena maç.
O işte en büyük.
Kestiremiyorum.
Bu haftanın en önemli maçı bu.
Sanki içimden bir ses bu maçın 1-1 biteceğini söylüyor.
Fenerbahçe Finlandiya'dan dönüyor.
E tamam yani ama Altay'da isim üzerinde. İkinci baharını yaşayan bir Mustafa abi var orada. Mustafa hocamız var.
Evet.
İkinci bahar.
Tamam mı? İkinci bahar. 1-1 çok uyuyor sanki bu maça.
Peki Sinan abi sen ne diyorsun?
Sonuç mu söyleyelim şey mi? Yani
İstersen kim kazanır ya
Bence
ben Beşiktaş kazanır diyorum.
da
Beşiktaş kazanır diyorum.
Kasımpaşa Galatasaray,
Kasımpaşa Galatasaray'ı berabere biter diyorum.
Giresun Trabzon.
o kadar iyi mi sence Kasım?
Giresun Trabzonspor berabere de olabilir.
Galatasaray kötü.
Ne beraberesi ya?
Trabzon da kazanabilir. Bak hocam yorgun yorgun hocam Roma'ya gidiyorsun.
Berabere dedi.
5 olur 5 Trabzon olur.
Gel senle iddiaya girelim.
Oo.
Peki ben 4'ü alayım, 3 senin olsun.
Tamam verdim.
Haydi bahis.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani şu var. Trabzon o maçta 4 gol atar diyorum.
Hayır adamı.
Kaybedersin.
Kalsın maçlar
Neyse gel.
Bak
kalsın.
Niye alıyorsunuz hemen ya?
berabere bile.
Maçları almayalım hiçbir şekilde.
Ha.
Almayın.
Sen.
Altay Fenerbahçe, Altay kazanır.
Oo, bravo.
Emin değilim.
Altay kazanır diyorsun.
Kolay değil. Kolay değil.
Aynı
Kolay
Altay kazanır.
kanaatteyim.
değil abi.
Oo.
Kolay değil.
O ya abicim herkes.
Aynı kanaatteyim. İzmir Altay.
Ya Allah, her tahmin bu, hepimiz tahmin
Tabii tabii.
Evet.
yapıyoruz.
Allah Allah ya.
Bırak. Niye Sinan'a kızıyorsunuz? Doğrusunu
Kolay değil
Yazık ya.
kızıyorsunuz.
ya hocam, daha ligin başı ya.
Ne var adam ya, Allah Allah.
Sen Giresun Trabzon maçı beraber mi biter diyorsun?
Hocam bak beraberlikte bir ihtimal var.
Ya Allah abi.
Trabzon kazanır diyorum.
4 atar.
Bak hayır bak.
4'ten aşağı gol atmaz diyorum.
Hocam 0-2
0-2 sen 0-2 diyorsun.
0-2 çifte şans.
0-2.
diyorum, Trabzon kazanır.
0-2 çifte şans.
Ama kolay maç olmaz. Giresunspor takımı taş gibi takım.
Bravo, bravo.
Trabzon yorgun gelecek.
Hiç ben Giresun'da da taş gibi takım falan görmedim ben Giresun'u.
Kasımpaşa Galatasaray berabere, Beşiktaş Karagümrük, Beşiktaş kazanır.
Ben Giresun'u hiç taş gibi falan bir takım görmedim.
Hadi bakalım.
Görürsün.
Peki Abdülkerim hocam?
Ben skorlar vereyim. Hani daha şeyli olsun.
Olur.
Hani daha heyecanlı olsun.
Daha iddialı olsun diyorsun. Evet, her heyecan.
Evet, daha böyle iddialı. Beşiktaş 2, Karagümrük 1.
Beşiktaş 3 puan aldı.
Kasımpaşa 2, Galatasaray 1.
Galatasaray yenildi.
Bugünkü Galatasaray eğer bugünkü gibi oynarsa Hatay maçında maçı Kasımpaşa kazanır.
Tamam. Giresun Trabzon.
Bugünkü gibi oynarsa Galatasaray ki düzeleceğini zannetmiyorum. Bu kadronun düzeleceğini zannetmiyorum. Galatasaray'ın çok transfer yapması lazım. Ben bugün Galatasaray'ı son 5 yılın 6 yılın
Evet.
Beğenmedin.
en zayıf takımı olarak gördüm.
Ben de beğenmedim.
Galatasaray son 5-6 yıldır bu kadar kötü oynamıyordu.
Peki.
5-6 yıldır da bu kadar zayıf kadrosu olmamıştı.
Kasımpaşa çok diri takım. İyi oyuncuları var.
Hı hı.
Hem hücum hattında hem defansta hem orta sahada. Kasımpaşa 2, Galatasaray 1. Giresunspor 1, Trabzonspor 2.
Giresun Trabzon 2-1.
Trabzon zor çekişmeli maç olacak. Altay 1, Fenerbahçe bence ligde ilk golünü yiyecek. Daha gol yememişti.
Evet, daha yemedi.
Altay 1, Fenerbahçe 2. Zor, zor maç.
Fenerbahçe kazanır diyorsun.
Zor olacak ama kazanacak diye düşünüyorum.
Son olarak Rasim Ozan Kütahyalı ne diyor?
Bak ben 4 maça da 2-1 dedim. 4 maça da 2-1 dedim.
Evet, 2-1 dedi.
Eyvah.
4 maça da 2-1 söyledim.
Eyvah.
Hadi bakalım Rasim.
Hadi bakalım.
Beşiktaş Karagümrük
Beşiktaş 1, Karagümrük 1.
berabere.
Aynını söyledim.
Karagümrük sonra.
Kasımpaşa Galatasaray
Kasımpaşa 0, Galatasaray 3. Galatasaray bu hafta, şu an bakmayın öyle. O dirilişini Kasımpaşa'dan yapacak. Dirilişini. Bak. Giresunspor 1, Trabzon 3. Trabzon alır.
En heyecanlı yer.
Altay 4, Fenerbahçe 1.
4-1.
Göreceksiniz bak, bu dediğim çıkacak.
Çok iddialı.
Altay 4, Fenerbahçe 1.
Daha bir tane gol yemedi Fenerbahçe ya.
Mustafa Denizli'nin Rönesansı.
İkinci bahar yaşıyor.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm.
Sinek ilacı sıkacağım. Sinek ilacı.
Gel benim yarim oluver şimdi.
Sinek ilacı.
Vallahi enteresan.
Bir
Vallahi enteresan.
Sinek ilacı.
de bak, tarihi hatırlamak
Peki.
Sinek ilacı. Ulan haşerat gibi adamsın be.
için bir kornerden gol.
Zehirlen be.
Evet, önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Burak Can Çelik.
Avrupa Kupalarında takımlarımıza başarılar diliyoruz.
Selam.
Ve son bir selam var mı? Yok galiba. İyi geceler, iyi haftalar.
Vallahi hadi kapat.
Görüşmek üzere.